Hobi Dünyam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir kutu açılışımız var. Bir arkadaşımıza ses sistemi yapacağız kısmet olursa. üç amfili bir sistem. Sadece teybimiz eksik arkadaşlar. O da gelecek ama biz videoyu bekletmeyelim dedik. Sırayla kutularımızı açmaya geçelim. Maşallah paketleme on numara. Çoğunu aynı satıcıdan aldık. Hepsini online olarak satın aldık arkadaşlar. Şöyle bir tenceremizden başlayalım. İki takım tenceremiz var arkadaşlar. Bir takım ön on altı santim. Apokalips. Babalar burada. Arnold üç yüz R M S. Yani. Diğeri de tam bunu şöyle açacağız. üç yüz R M S olduğu için bayağı ağır arkadaşlar. Bunlar mitrenjerimiz. Birazdan açacağız tek tek. Devam edelim. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Buraları zaten
Bayağı sürecek arkadaşlar. Komple gerekiyorsa her şeyi aldık neredeyse. Sadece pabuçlar kaldı. Pabuçlar da kısa olursa ayarlayacağız.
şöyle yapalım. Elektrikçilerin deyimiyle ceryan kablosu arkadaşlar. Bu kabloyu kullanacağız. yirmi beş milimetre kaynak kablosu. Ben de aynısını kullandım kendi tesisatımda. Gayet güzel, kaliteli. Uzun ömürlü en önemlisi. Yani istediğiniz kadar yüklenin. yirmi beş milim on numara kablo. Öyle dört G A vesaire kullanmadık. Ömürlük olsun dedik. Zaten çift akümüz var. Akümüz de burada. Bunu çok açmaya gerek yok aslında arkadaşlar. Burada yetmiş beş amper Varta akümüz var. O da bagaja ikinci akü olarak gelecek. Burada da ufak tefek ürünlerimiz, tizlerimiz varmış. Bunları açacağız zaten. Forex'in yüz R M S tizlerini aldık. Bunların başarılı olacağını düşünüyorum. Hani düşük kalmasın diye, mitrenjere düşük kalmasın diye özellikle yüz R M S seçtik. Yoksa elli R M S birçok tweeter markası var.
Ama özellikle yüz R M S seçtik. Piyasadaki Cadence, aslında Cadence alacaktım. Kendim Cadence kullanıyorum. Piyasadaki yüzde doksanı sahte arkadaşlar. bin lira, iki bin lira arasında oynuyor fiyatları. Yani hangisini alacağımı güvenemedim. O yüzden dedik Polix olsun, yüz R M S olsun. İkisi de gayet güzel çalacaktır. Teybimiz zaten benim kullandığım teybin aynısı olacak. Pioneer Carrozzeria altı bin altı yüz. üç yol aktif sistem olacak bu da. üç amfi. Şimdi arkadaşın evindeyim. Alçatı olmadığı için böyle uğraşıyoruz. Kusura bakmayın. üç yüz elliye dört amfimiz arkadaşlar. Midrange'lerimizi besleyecek amfimiz burada. Bunları açacağız şimdi. Devam edelim ikinci amfimize. Ne hikmetse ürünlerden hiç fatura çıkmıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Artık vergilerden dolayı satıcılar da fatura koymuyorlar. İnşallah maile göndermişlerdir faturaları. Maile de göndermemişlerse isteyeceğiz özellikle. Çünkü bunlara biz vergi dahilinde elden mal almadık. Normal online olarak satıcılardan sipariş ettik arkadaşlar. Vergimizi verelim. Yapacak bir şey yok. Devlet hepimizin. Güzel gidiyoruz. Sonuncuya da basımızı bıraktık arkadaşlar. Deep Bones. Yine Apokalips serisi. Maçete özellikle seçmedim.
Bunları nereden açacağız? Abi bir bak. Daha önce tam polisi değil. Şimdi içinden kaç tane koruma çıkacak Allah bilir. Açalım bakalım şöyle kenarlara. Kimsemize zarar vermeden.
Evet. Dediğim gibi kutu içinde kutu. Bu bir. Adamların nasıl mal gönderdiğine bakın. Apokalips. Deep Bones. Bu ikinci kutumuz.
Bunu açıyoruz.
Evet. Mübarek bir kutu daha. Gördüğünüz gibi bu sonuncu zannedersem ama yine devamı var. Koruma olarak devamı var arkadaşlar. Evet. Sistemimiz ortalama bin beş yüz R M S altyapımız olacak arkadaşlar. bin beş yüz R M S'lik güç üretebileceğiz. Ses gücü üretebileceğiz bu sistemde. Evet. Korumalar devam. Yine korumalar devam.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. bin R M S basımız var arkadaşlar. iki bin watt bin R M S. Yani Forex daha önce videolarımı izlersiniz. Forex'ten oldukça ağır bir bas. Ki normalde zaten daha güçlü. Şöyle masamıza alalım. Gayet güzel arkadaşlar. Bunu ortalama üç hafta kadar rodaj yapacağız. Yani ufak bir yanık kokusu var. Normal diye düşünüyorum. Daha önce kullanılmamıştır umarım. Şöyle şeylerini çekelim. Bobinini çekelim. Bobin yarıya kadar bir, e, üzeri kaplı. Siyah olarak görünüyor ama siyah black coil değil arkadaşlar bunlar. Normal bildiğimiz copper, yani bakır sargı. Yani cihaz canavar gibi. iki artı iki ohm aldık biz. Zaten yazıyor da. iki artı iki ohm bin R M S. Bunu bir ohm bağlayacağız arkadaşlar. Bu sistemi anca doyurur. Yani üç yüz R M S'lik midrange'i anca doyuracağını düşünüyorum. Bunu şöyle oturtalım. Böyle bizimle dursun. bin iki yüze bir ile besleyeceğiz basımızı. Hemen açalım. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi, ıvır zıvırlar. Okumanızı tavsiye ederim. En azından kendi yapabileceğiniz kapasiteye gelebileceğiniz bilgiler var. Yok değil kesinlikle. Yani böyle bant yapmıyorlardı önceden. Umarım ilk biz açıyoruzdur ürünü. Yani amfileri bayağı küçülttüler arkadaşlar. Teknoloji geliştikçe. Yani şu artı eksi girişi değişik, enteresan bir şeymiş. Şurası tek çıkış. Gain'imiz var. Subsonic var. Güzel, kapatabiliyoruz. Ya da bunu zaten yirmi beş Hertz, otuz hertz'e alacağız. otuz hertz'in altını okumasına gerek yok arkadaşlar. Güzel. Gayet güzel. Bunları videodan sonra ben toplarım. Şimdilik bir kenara ayıralım. Devam edelim.
altmışa dört tizleri besleyeceğiz. Biraz gain açarız. Yeterli olacaktır. altmışa dört az gelir diyen arkadaşlar olacaktır. Yeterli olacaktır arkadaşlar. Twitter'larda yüz R M S yazıyor ama yüz R M S yazdığına çok aldanmayın. Bu arada az önceki bas kontrol diğer şeyden çıkmadı. altmışa dörtten çıktı. Ama hatta altmışa dörtten bütün malzemeler çıktı. Bunda neden göremedik? Onlar da çıkmış. Şöyle bas kontrolümüz, her şeyimiz var. Güzel. Bunların birisini ben alacağım zaten. İki tane çıktığı için. Benim evde de bir sistem var. Onu kuruyorum şimdi. Onun da videoları gelir. Zamanla oturttukça sistemi. Bu da altmışa dördümüz arkadaşlar. Normal A B klas. Güzel. Tizleri çaldıracak. Normal. Yeterli olacak bize. Yani Phoenix kalitesiz değil. Gayet fiyatına göre iyi mallar. Şimdi diğer markaları da alabilirdik. Ama çok da aşırıya kaçmanın anlamı yok. Alt tarafı iki takım midrange olacak. Aynı benim sistemin aynısı olacak yani. Fazlasıyla yeterli bir sistem. Şimdi üç yüz elliye dördümüzü açalım. Bunu biraz daha özenmişler. Şekil şükür. Tabii bunda güç var arkadaşlar. üç yüz elli R M S güç tek kanalda ciddi bir güç demek. Az önceki mesela altmışa dörtteki amfi dört kanalınızı toplasanız bunun bir kanalının gücünü vermiyor arkadaşlar. Tabii bu o A B klasta, bu D, D klas bir amfi. Şöyle girişlerini çekelim. Hayvanımsı bir girişleri var. Hem kompakt, küçük. Yine harika bir amfi yapmışlar. D klas olması biraz ses konusunda tereddütlerim var ama deneyeceğiz, bakacağız. Ne kadar iyi, ne kadar kötü, çünkü kendi sistemimde yüz kırka dört alyan takımını da göndermişler. Kendi sistemde yüz kırka dört kullanıyorum ben. O A B klas. Ben özellikle bütün amfilerimi bas hariç A B klas seçmeye özen gösterdim. Tweeter'larımıza geçelim.
Adamlar buna bile kasa yaparız diye montaj derinliği ve çapını vermişler. Ee, frekans aralığını vermişler. iki kilohertz'den başlıyor. iki buçuk kilohertz'den başlıyor. yirmi kilohertz'e kadar okuyor arkadaşlar. Biz de zaten öyle yapacağız. Ortalama tizlerimizi iki buçuk dört kilohertz'den başlatıyoruz. Üzeri zaten açık kalıyor. Şöyle gösterelim. Gayet güzel ürün. Hatta biraz kaba da yani. Ben de kadens kadense göre gayet kaba. Yani yüz R M S olduğu biraz kallavi mal belli ediyor. Diğerini açmaya gerek yok. Aynısı zaten. Bunları da kenara ayıralım. Şurada blok dağıtıcımız var. Blok dağıtıcıyı ileriye dönük aldık. İleride olur da amfi eklemek isteriz vesaire diye. Ya da başka malzemeler ekleriz, ışık sistemi vesaire yaptırırız diye. Dörtlü bir blok dağıtıcı aldık arkadaşlar. Bu da bir tane kaldı. O da çıkmayacak, inat etti. Şuradan bastırmam lazım da. Şöyle göstereyim. Hem sigortaları da üzerinde. Sigorta almadık o yüzden sigortaları üzerinde olduğu için, ama bir tane ön aküden yakında bir yüz amper sigorta alacağız. Onu da unuttuk. Onu da alalım. Şöyle R C A'mızı yine Forex aldık. Biraz dandik ama yeterli olacak arkadaşlar. Arkaya iki tane R C A götürdüğümüzde zaten amfilerimizden çıkış alabiliyoruz R C A. Oradan çoğaltacağız. Bunu zaten söylemiştik. Güç kablomuz. Adamlar yapıyor bu işi. Bunları güzel güzel asacağız arabamıza. Sallandıkça zevke gelecek arkadaş. Mitranjerimize gelelim şimdi. on altı santim Arnold'larımız İnşallah kapıya sığar. Sığmazsa nasıl yapacağız? İnanın bilmiyorum. Kapıya sığmazsa yapabilecek miyiz? İnşallah iade etmek zorunda kalmayız. Kapıya sığar. Çünkü normal oto araçlarının ön kapıları bu kadar geniş olmuyor arkadaşlar. Bu da güçlü bir mitranj olduğu için sığdırabilirsek ne ala. Sığdıramazsak yapacak bir şey yok. Başka modellere bakacağız. Neodyumuna baktım. Neodyum mıknatıslar var. Mıknatısları yarı yarıya daha küçük oluyor. Şöyle koyalım. Daha sonra düzeltiriz bunları.
Onlar daha küçük mıknatıs, aynı güçleri verebiliyor. Ama bunun da baktım bulamadım. Satanı bulamadım. Olsaydı çok iyi olacaktı kapılara. Yapacak bir şey yok. Bunlar da şöyle uçlara bağlamak için Sylvester'da da gönderiyor. Bunda da gönderiyor. Ama on altı santime koymamışlar. Ayıp etmişler. on altı santimde yoktu şunlar. Bunlar da yine ince bir detay. Ben aynısının Sylvester'ını kullanıyorum. Bu direkt Apocalypse Arnold üç yüz R M S. Yani kallavi cihazlar. Bunlar <laughs> ses olarak ciddi anlamda yüksek cihazlar arkadaşlar. Yani bir takımı yetecek zaten arabaya komple. Bunlara da bakmış bulunduk. Akümüzü açmaya gerek yok. Varta'nın yetmiş dört amper aküsü arkadaşlar. Neden jel almadın diyenler olacaktır. Ya olur da aracında lazım olur. Yarın öbür gün tesisatı sökmek ister vesaire. Onu da başka araca satabilir. Her şekilde kullanabilir ama jel aküyü herkes almaz arkadaşlar. Sadece ses sisteminden anlayanlar alabilir. Ee, şimdi L T O piller de çıktı. Onlardan da alabilirdik ama şu an en kullanışlı bize bu geldi. Bunu aldık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eksik malzemelerimiz var. Onları da temin edip e, kurulum aşamasında da video çekmeye çalışacağız inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olur, beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hoşça kalın.